Tecritin devam ettiğini aslında e, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan ilk görüşmede, yani yirmi üç Ekim e, iki bin yirmi dörtte e, yeni de olan e, DEM Parti Urfa Milletvekili e, Ömer Öcalan'la yaptığı görüşmede e, dile getirmişti tecritin devam ettiğini ve bugün e, süreçte birçok, yani özellikle de Kürt tarafı tarafından atılan birçok adıma rağmen tecrit devam ediyor. Yani hem e, Kürt halkının hem de Kürt Özgürlük Hareketi'nin ana talebi e, aslında e, Kürt Halk Önderi e, Abdullah Öcalan'ın, yani müzakereci, bu sürecin ana müzakerecisi olarak kabul ettikleri e, Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü. Yani e, Kürt tarafı birçok kez, e, Kürt Özgürlük Hareketi birçok kez yaptığı açıklamada bizim tek e, şartımız, bu sürece dair tek şartımız baş müzakerecinin e, özgür koşullarda çalışabilmesi ve sürece bu noktada katkı sağlayabilmesi e, olduğunu belirtiyorlar. Yani çünkü o tarihten bu tarihe yirmi yedi Şubat çağrısına e, baktığımızda e, yine e, P K K'nin buna yönelik e, attığı adımlara e, baktığımızda, yani hem ateşkes kararı ardından e, P K K'nin feshedilmesine yönelik karar ve kongre, yine kongre kararları e, bu anlamda önemliydi. Yine e, Barış ve Demokratik Toplum Grubu'nun e, on bir Temmuz'da e, Süleymaniye'de gerçekleştirdiği e, silahları imha e, töreni ve bir e, özelde hukuki ve siyasi zeminin açılması için atılan adımlardan biriydi. E, bu anlamda e, bu atılan adımlara rağmen e, sürecin baş e, müzakerecisi, bu sürecin önünü açan, bu süreci başlatan e, ve aslında bir yol e, haritası sunan e, Abdullah Öcalan'a yönelik tecrit hali devam ediyor. Yani e, bırakın e, hani gazetecilerin, diğer sivil toplum örgütlerinin, aydınların, farklı kesimlerin ziyaret e, edip süreci büyütmesi, sürece katkı sunmasını, e, yolunun açılmasına e, heyet bile, DEM Parti İmralı heyeti, hani bu süreçte e, İmralı'yla e, meclis arasında mekik dokuyan, siyasi partiler arasında mekik dokuyan ve e, halka bu süreci e, ve Abdullah Öcalan'ın bu sürece bakış açısını aktarmaya çalışan heyet dahi bir ay, bir aşkın bir süre gidip kendisiyle görüşemiyor, görüşme önerilerini alamıyor. Yani bu bağlamda cidden bir e, süreç anlamında ciddi bir kopukluğu sağlayabilecek, sürecin tıkanmasına dahi yol açabilecek bir e, durumdan söz ediyoruz. E, az önce de belirttim, Kürt tarafının ana talebi var. E, bu da Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü, bunun için mücadele ediyor ve sürecin aslında e, gerçek anlamda selamete e, kavuşabilmesi için ve Abdullah Öcalan'ın özgürlüğünün, özgür çalışır ve yaşar koşullarının sağlanmasının e, tek e, talep olduğunu belirtiyor. Bu bağlamda e, gerçekten tecrit halinin e, bu sürece zarar verdiğini e, görüyoruz ve bunu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Aslında bu koşullara rağmen büyük bir hassasiyetle sürecin bu aşamaya geldiğini görebiliyoruz. Mesajda da bu vurgu var aslında. Bir yandan da önemli üç kavrama da işaret ediyor: demokratik toplum, barış ve entegrasyon. Bu sürecin üç kilit kavramıdır. Tüm bütün boyutlarda adımların ivedilikle atıldığı yeni bir aşama gerekiyor ifadesi de var mesajında. Tam da bu noktada belki mecliste toplantıları devam eden komisyonun çalışmaları ki taleplerden biri de Önder Apo'yu dinlemesiydi bu komisyonun. Yeni aşama derken aslında artık ne olmalı? Siz aslında örnekler de verdiniz Kürt Özgürlük Hareketi tarafından atılan adımlara. Ancak öbür taraftan en büyük kaygı da bu. Sadece izleyen ve olumlu söz kuran bir yaklaşım var.
Bunun sözün de sadece e, yani iktidar tarafından düzenli kullanılmadığını da belirtmek lazım.
Evet.
Bu noktada e, birçok kez süreci kışkırtıcı ya da Kürt halkı değerlerine e, dair e, hani ilginç tavırlar takınan ki meclisteki komisyonda Kürtçe konuşulmasının engellenmesi de bunlardan biriydi. E, yani bu noktada e, aslında e, çok da tamamen konuşan değil. E, evet, bir süreç yürüyor. Mecliste bir komisyon var. Komisyon şu an e, partilerin önerdiği e, isimleri dinliyor. Hem sivil toplum örgütleri, e, yakınlarını kaybedenler bu çatışmalı süreçte e, hem zarar gören e, insanları dinliyor. Baro başkanlarını dinledi, Barolar Birliği Başkanı'nı dinledi ve eski meclis başkanlarını dinledi. Aslında burada bu noktada birçok şey ön plana çıktı. Yani işte Bülent Arınç, A K P kurucularından biri, eski bir meclis başkanı ve yine bu noktada hukuksal alanda çalışmaları olan bir isim. Ve kendisi aslında umut hakkının tanınması gerektiğini ve aslında Türkiye'nin yapması gereken hem umut hakkının tanınması hem de Kürt halkının aslında statü taleplerinin tanınması. Yine baroların sürece dair daha önce de meclis başkanı ve siyasi partilerle yaptığı görüşmelerden Sunduğu öneriler vardı. on yedi başlıklı öneriler sunmuşlardı. Ana eksen aslında sürecin hatırlanırsa yirmi yedi Şubat çağrısında metninde yer almayan ama Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın Sırrı Süreyya Önder aracılığıyla ilettiği siyasi ve hukuki adımlar meselesi. Yani bu noktada evet, taraflar dinleniyor, öneriler alınıyor ee, ama e, hem bu noktada yasal adım noktasında ki birçok kişi aslında birçok hukukçu e, mesela hasta tutsakların serbest bırakılması meselesinin herhangi bir e, yasal düzenleme ihtiyaç olmadan gerçekleşebileceğini belirtiyor. Yine e, T M K'ye dair, terörle mücadele kanunu dair değişikliklerin yapılması için de bir anayasal altyapı ya da herhangi bir e, şeye ihtiyaç yok. Yani yeniden komisyon bir e, taslak hazırlamasına da gerek yok. Bunlar e, pek tabii e, çok hızlıca yapılabilecek, atılabilecek adımlar e, arasında yer alıyor. Yine kayyumlar meselesi var. Kayyumlara dair bu sürecin öncesinden e, bile e, on tane siyasi partinin verdiği ortak bir e, kanun teklifi vardı. E, ve kayyum uygulamasının sona erdirilmesi e, noktasında adım atılması talep ediliyor aslında. E, halkın e, kendi seçtiği e, yöneticiler tarafından kentin yönetilmesine dair adım atılması e, talep ediliyor. Bu noktada e, aslında e, yapılabilecek şeyler var. Yine e, Kürt tarafını ve aslında diğer birçok e, kesim tarafından da dile getirilen komisyonun öncelikli olarak e, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la görüşmesi.
Evet.
E, yani e, sürecin başına aslında e, geçecek olursak Bahçeli'nin e, tokalaşması ve ardından meclis kürsüsünden yaptığı açıklamayla bir e, devlet kanadından bir adım atılmış oldu. E, bu adımda da neydi? E, Devlet Bahçeli, e, Abdullah Öcalan gelip e, DEM Parti kürsüsünden konuştu diyordu. Yani çok e, hatta o bunun e, P K K'nın fes e, edilmesi çağrısını yapsın ve umut hakkı tanınsın dedi. Yani bu talebi yıllardır aslında e, iki bin on dörtte bu e, umut hakkı kararı alındığında bunu Kürt tarafı zaten dile getiriyordu. Tecritin varlığını dile getiriyordu. E, yirmi üç Ekim'deki konuşmada e, Devlet Bahçeli de bunu dile getirdi. E, ancak sadece bu durum sözde kaldı. E, Yani e, Abdullah Öcalan'ın dinlenmesi için ve Abdullah Öcalan'la birlikte aslında İmralı'da tutulan sekreteryanın dinlenmesi e, ve onların meclise gelerek bu çağrıları e, yapması, kendi e, çözüme dair aslında uzun yıllardır yürüttükleri mücadelenin bir sonucu olarak vardıkları aşamada e, yürüttükleri e, ve ortaya koydukları çözüm modelini aktarmaları için e, meclise gelip konuşmaları gerekiyor. Bunu bütün kesimler de dile getiriyor. Bunu bir kez daha vurgulamak lazım. Ee, sen de belirttin, yani aslında tüm bu tanıklıklara rağmen, e, devlet tarafından tam somut bir adım atılmamasına rağmen Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın süreci yürütme e, çabası, süreci ileriye taşıma e, çabası e, bu e, yapılan son açıklamada da e, belli oluyor. Belli ki e, Perşembe günü üç saat süren bu görüşmede sürecin ilerletilmesi için yapılması gerekenlerin e, bir kez daha tartışıldığı, yani hem meclis komisyonunun üzerine düşen görevlerin tartışıldığı gözlenebiliyor bu açıklamadan, hem de aslında yapılması gerekenler noktasında üç kilit e, kelimeden söz ediyor. Demokratik entegrasyondan daha önce de e, zaten e, yaptığı açıklamada dile getirmişti Türk Halk Önderi Abdullah Öcalan. Bu entegrasyon neydi? Türk halkının aslında taleplerinin e, devlet tarafından kabul edilerek bu sistem içinde kabul görmesi, bunu bunu böyle ve bu tanımlamaları da doğru e, okumak, e, yine demokratik toplum ve barışın e, bu sürecin üç temel kilidi olduğunu e, belirtiyor e, açıklamada ve bunların tamamen e, aslında e, medya tarafından ya da kimi kesimler tarafından da çarpıtıldığı da vurgulanıyor. Bu noktada da hassasiyet gösterilmesi e, gerekildiğine vurgu, e, vurgu yapılıyor. Yani bu e, özelde de entegrasyon kelimesi biraz daha asimilasyon üzerinden tanımlanmaya çalışılan ve e, belki de Türk halkının ya da eritilmesi gibi tartışılmak isteniyor ama Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın aslında bu demokratik entegrasyon tanımıyla e, aslında e, halkının taleplerinin, yani bu elli yıllık mücadelede ortaya koydukları e, taleplerin e, devlet tarafından tanınması ve e, bunun bir yasal güvenceye e, kavuşturulmasından e, doğru olduğunu getiriyor. Bunu vurguluyor ve bunun hassasiyetine e, önem
Evet.
Değerli Dicle Müftüoğlu, son, belki bir son soru olarak bu mesajında bir kısım siyaset ve basın çevrelerinin diline, sürece yaklaşımına da yönelik eleştiri var. Sürece zarar veriyor diyor. Siyaset ve basın çevrelerinin bir kısmında basitleştirme ya da çok ya da yok sayma gibi yaklaşımlarla ele alınmasının bu sürece zarar verdiği açıktır uyarısı da yer alıyor. Buna dair neler söyleyebilirsin? Belki basının dili de oldukça aslında bu sürecin başladığı günden bu yana temel gündemlerden biri oluyor.
Basın e, aslında hem Türkiye'nin kuruluşundan bu yana ve e, ilerleyen her bir aslında siyasal süreçle e, topluma yön verme aracı olarak kullanıldı Türkiye'de.
Evet.
Aslında dünyanın tamamında da zaten bu durum böyle. Türkiye'de e, çok yıllar o savaş haliyle birlikte aslında bir e, geliştirilmiş gazetecilik, iktidardan ve e, askerden yana olan, savaştan yana olan bir geliştirilmiş gazetecilik örneği sergilendi. Şimdi de e, yani e, süreç karşıtı olan kesimler tarafından e, öz, e, bu aslında e, en başından beri yani bir, bir taraftan işte Kürtler A K P ile anlaştı gibi bir algı yaratıp bambaşka şeyler yaratılmaya çalışıldı. İşte kimi zaman talepler, şartlar, e, pazarlık gibi kelimelerle böyle e, aslında e, herhangi bir dayanağı olmayan e, içi boş e, eylemlerle e, aslında süreç sabote edilmeye çalışıldı ve halka bu yönlü yön verilmeye çalışıldı. Yani basın e, aslında bu sürecin ana inşacısı pozisyonu olabilir. E, yani eğer e, bu ülkede elli yıldır bir savaş halinden söz ediliyorsa, akan kandan, e, gözyaşından söz ediliyorsa, e, gazeteciler, e, basının durdurulması, bu savaş halinin Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın da kangrenleşme diye tanımladığı sorunun geldiği aşamaya bir e, müdahale noktasında barışın dilini oluşturma, demokratik toplumun dilini oluşturma, tarafların sözlerine eşit yer verme noktasında e, adımlar atabilir. E, yani milliyetçi kesimlerin, yani özelde süreç karşıtı olan e, milliyetçilerin sözüne yer verildiği kadar aslında Kürt halkının taleplerine de yer verilirse, onların çektiği acılara da yer verilirse e, daha e, sağlıklı bir e, süreç ilerletilebilir ve Tamamı da bundan elbette etkilenir. Bu anlamda meselenin acıları yarıştırmak değil, meselenin aslında bu sorunu çözüme kavuşturmak olduğu net bir şekilde görülebilir.
Evet.
Bu anlamda gazetecilere büyük rol düşüyor. Dediğim gibi sürecin taraflarını dinlemek, yani bu noktada gazetecilerin İmralı Adası'na gidip Abdullah Öcalan'la röportaj yapma talebi vardı ve bunun aslında bir nevi yaygınlaşması ve tüm tarafların, tüm gazetecilerin bu yönlü adım atması ve bu yönlü talepleri de dile getirmesi gerektiğini bir kez daha vurgulamak istiyorum.
Görmüş olduk. Değerli Dicle Müftüoğlu, çok teşekkür ediyoruz. Çok